Yaratılış konusunda bilhassa ve gayb konusunda fazla soru sorulmamasını Cenab-ı Allah emrediyor müminlere.
Çünkü mezhepler de buradan bozuldu.
Evet.
Çok doğru söylüyor.
Ben soruyu sorayım.
Habibime de çok soru sormayınız diyor. Çünkü kaderden, ruhtan, ruhlardan soru soruldukça o deryada boğuldular. Herkes kendi başına bir içtihada başladı. İmam-ı Azam Hazretleri, İmam-ı Şafii Hazretleri ve diğer mübarek zatlar insanları ehl-i sünnet ve cemaat yoluna getirdi. Şimdi de var. Mesela İzmir'e gittik, orada bir tarikat var. Melami tarikatı, olmaz olsun. Ne tarikatı, kurban olsunlar. Fail fiil Allah'tandır diyor. Zina yapıldığı zaman diyor Allah yaptı diyor, Allah alıyor diyor. Allah'ın elinde değil mi diyor. Bir izni, Allah'ın izniyle oluyor. İşte şunu yaparsan Allah'tandır, şunu yaparsan Allah'tandır, şunu yaparsan Allah'tandır. Öyle sapmışlar ki ta vahdeti vücuda kadar ne yapmışlar? Gitmişler, sapıtmışlar. Ancak biz Kur'an ve sünnet ışığı altında ne yapacağız? Yürüyeceğiz. Şeriatı aşıverdik bir de atıdır, batıdır. Şeriatsız tarikat öyledir. Ama tarikatsız ben şeriatı yapıyorum derse buna da o tasavvuf ehli ne diyor? Fısk içerisinde olur, o yine diyor yalanla yeminle içinde bulaşır diyor. İllaki beraber olması lazım. Beraber, iki kanatlı olacak. İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh Şeyban-ı Ra'i isminde ümmi bir şeyhe talip oluyor. Mübarek oturup böyle şeyhine bakar, siyim siyim ağlarmış. Ahmet bin Mübarek Hazretleri bir mesele için bunu aramaya varıyor. Bakın Şeyban-ı Ra'i'nin dergahında. Sen diyor bu ümminin dergahında ne yapıyor? Sabi yavru anasının yanında oturur gibi oturuyor deyince ya Ahmet biz kalden bahsederek bu da halden bahseder diyor. Git de istihare yap. İstihare yapıyor. O da geliyor Şeyban-ı Ra'i'ye derviş oluyor. İmam-ı Şaravi'ye bakar. Müfessir, mübarek alim o kadar kitap yazmış. O halde Ali Havvas isminde bir ümmiye talip oluyor. İnsanın aklı hafsalası almıyor ki. Bu maneviyat hakikaten çok soru sormada hem tehlike var hem de boğulma var, boğulma.
Hocam soruyu siz sorun dedim.
Deryayı nasıl anlatırsın?
Biz de cemaate sormaya başladık.
Ha, bu sorular e, orta bizim şimdiki zamanımıza göre sorulması lazım.
Yani hatta birisi
Nasıl yapmamız lazım? İslam'ı nasıl tekamül etmemiz lazım? İslam zayıfladığı zaman her asırda bakın tasavvuf el atmış, ehli tasavvuf. Bugün Osmanlılara bakın, her Osmanlı padişahın bir şeyhi var, mürşid-i kamili var. Her şeyh İslam'a bakın, mürşid-i kamili var. Ne zamana kadar? İşte bin dokuz yüz on dörtlere kadar. on dörtten sonra bitiyor.
Ben sormaya devam edeceğim.
Buyur kardeşim. He.
Çünkü